Evet. Sesi de açtım. Her şey uygundur sanırım hocam.
Evet.
Tamam. Şimdi ekran paylaş. Şunu işaretledim. Paylaş. Tamamdır değil mi hocam, şu anda görünüyor?
Evet, tamam, görünüyor hocam. Buyurun.
Evet, e, iyi günler e, diliyorum. E, ben e, bugün için e, marka imajı e, sosyal medya pazarlaması yoluyla nasıl e, e, iletilir şeklinde bir başlık üzerinden sosyal medyanın e, marka imajı ile etkileşimi e, konusunda tüketiciler bazında nasıl bir karşılık gördüğüne yönelik e, bir sunum yapacağım. Bu çalışmayı e, ben e, Doktor Öğretim Üyesi Murat Başal, İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde e, görev yapmaktayım. Yine Ahmet Çelik e, doktora öğrencisi, savunmaya girecek gerçi, e, İstanbul yine Gelişim Üniversitesi'nden ortaklaşa hazırlayarak yaptığımız bir çalışmadır burada. E, bu çalışmaya yönelik e, işte öncelikle e, literatür taramasını e, gerçekleştirdik. Bu süreçte e, işte e, İlk olarak e, ben e, markanın e, ne olduğunu e, üzerinde gitmek isteyeceğim. Marka e, özellikle e, marka imajı, marka nedir? E, işte tüketiciler yüzünden markanın değerlerinin ne olduğuna yönelik e, bir e, kavramsal bir çerçeve üzerinden devam edeceğim öncelikle. E, burada marka imajı tüketicilerin marka hakkındaki düşüncelerini, deneyimlerini ve fikirlerini anlatan bir ifadedir aslında marka imajı. İşte markanın e, imajını en çok markanın müşteri memnuniyetini e, oluşturmaktadır e, bu süreçte. Memnun müşteriler için marka iyi bir imaj oluştururken e, kötü deneyim yaşayanlar ise e, kötü bir e, imaj oluşturur aslında. E, burada oluşturduğumuz marka e, kimliği de önemli bir e, adımdır bu süreçte. Şöyle, marka kimliği e, şudur, e, sizin e, işte markanın müşteriler tarafından nasıl görülmesini istediğiniz üzerine yaptığınız aslında bir çalışmadır e, işletmeler bazında. E, bu tanımın içinde oluşturduğumuz örneğin e, logo, slogan, e, diğer görsel çalışmalarınız ve e, kurduğunuz iletişim de buna aslında e, marka imajında e, etkilemektedir. E, bu çalışmaların nasıl e, algılandığı da marka imajını aslında etkileyen bir e, süreç olarak görülmektedir. Ama marka imajını anlattığımızda e, ikinci unsur olarak marka nedir e, diye e, yer aldığında e, ona da vereceğimiz en genel bir cevap olarak marka bir işletmenin mal e, ve veya işletme işte hizmetlerini, yani mal da olur, bir hizmet de olur. Bunda Bir marka işletmenin mal ve hizmetlerinden ayırt etmesini sağlaması koşuluyla kişi adları da olabilir. Ee, özellikle sözcükler, şekiller, harfler, sayılar ya da malların biçim veya ambalajları gibi e, işte çizimle de görülebilecek ve benzer e, biçimde ifade edilen e, unsurları e, işte e, baskı yoluyla yayınlanabilen ve çoğaltılan bir türlü işarettir aslında marka. E, aslında marka e, aynı zamanda bir işletmenin e, en önemli e, göstergesidir diyebiliriz. Bu süreçte e, çalışmamız içerisinde de de değerlendirdiğimiz marka imajı ve marka imajına bağlı olarak e, sosyal medya. Şimdi sosyal medyanın ne olduğuyla ilgili herkes e, genel çaplı bir e, bilgisi vardır ama sosyal medya aslında e, Web iki sıfırın kullanıcıların hizmetine sunulmasıyla birlikte tek yönlü bilgi paylaşımından çift taraflı ve eş zamanlı bir bilgi paylaşımına ulaşmasını sağlayan medya sistemidir aslında. Şöyle ilk bin dokuz yüz seksenlerden sonra doksanlarla birlikte Web iki sıfır, Web üç sıfır, Web dört sıfır şeklinde gelişmiştir ama ilk iki sıfırla birlikte önceden internetin ilk çıktığı süreçlerde insanlar sadece e, ne sunulursa onu e, kabul edip onu okuyup ona bakmak durumundayken Web iki sıfırla birlikte ki bu daha e, ileriki süreçlerde daha da e, gelişmiştir. Tüketiciler artık bu alanda kendileri e, kullanabilmektedir. Kendileri karşılıklı diyalog içine girdiklerini görmeleri sosyal medya e, boyutunu daha da güçlendirmiştir. Yani burada sosyal medya kişilerin internet üzerinde birbirleriyle yaptığı diyalog, yani paylaşımlardır aslında. Yani buna en e, yaygın verebileceğimiz ve satışların dahi olduğu e, sosyal medya e, alanları internet, Facebook, e, YouTube, Instagram gibi alanlardır. Burada e, işletmeler e, satışları da e, gerçekleştirmektedir. Satış kanalları işletmeye kurularak bu alanda e, kendilerini göstermektedirler. E, Yine e, sosyal medya e, pazarlaması nedir dediğimizde e, bu süreçte sosyal medya markalar için günden güne e, öneminin arttığı ve bu sektörde ciddi yatırımların gerçekleştiği bir alandır. Özellikle Instagram e, ve Facebook üzerinden satışlar bir hayli gelişmiştir. Burada günümüzde ise en etkili pazarlama faaliyetlerinin gerçekleştiği platformlar arasında e, aslında yer almaya başlamıştır. Tüketiciler de bu alandan e, tercihlerini kullanmaktadırlar. Sosyal medya pazarlaması özellikle bir ürün veya hizmetin sosyal medya ağları üzerinden tanıtımının, reklamının, marka bilinirliğinin artırılması ve benzeri işlerinin gerçekleştirildiği bir pazarlama yöntemidir. Aslında pazarlama yöntemi eğer birçok e, şekilde gerçekleştirirken artık bunlar sanal ortamlarda yapılanların, e, e-ticaretlerin de bildiğimiz bir pazarlama yönteminin artık bunların sosyal medya e, kanallarıyla devam etmesi. Yine bu arada sosyal medya içerisindeki en büyük etkenlerin e, neler olduğu ile ilgili de fenomenleri de e, söylemeden geçemeyeceğim. Fe, fenomenler de özellikle sosyal medyada satışlar konusunda işletmelerin e, tercih ettiği ve kullandığı e, doneler e, ve objeler hani olarak e, gösterebilmekteyiz. Yine e, bir ifade e, yine edersek sosyal medya programlarının üzerinden yapılan tüm pazarlama stratejileri sosyal medya pazarlaması da e, denilmektedir. Yine e, markaların bu pazarlama yöntemini tercih etmelerinde en önemli sebeplerden biri ise arkadaşlar e, geleneksel pazarlamada hedef kitleye tam olarak ulaşması mümkün değildir ya da çok daha fazla e, maliyetli olmaktadır. Çünkü e, geleneksel pazarlamada sürekli işte e, reklam verecekler, maliyet olacak, televizyon, radyo falan derken e, bir e, bedel ödemek. Ama sosyal medyada da evet bedel ödüyorlar fakat buradaki yaptıkları bu pazarlamada aslında e, daha ucuza, daha çok kişiyi, kitleyi etkileyebilme olanağı da e, bulmaktadırlar. Ancak sosyal medya pazarlaması daha az bütçe ile doğru hedef kitleye ve daha fazla kişiye erişmeye de olanak sağlamaktadır. Çünkü orada sosyal medyada e, kitle olarak hangi kişiye hitap ettiğinizi e, seçebilmektesiniz. Pazarlamada, pazar bölümlendirmelerden e, en faydalı e, yöntemlerden birisidir aslında. Yine diğer bir önemli sebebi ise e, çift taraflı etkileşiminin sağlanması ve bunun e, kısa sürede gerçekleşiyor e, olmasıdır. Çünkü çift taraflı dediğimiz alıcıyla satıcı orada e, diyalog içine de girebilmektedirler. Örneğin bir ürün ya da hizmetle ilgili e, olumsuz bir durum e, yaşanması e, sürecinde tüketicinin bu şikayetini markanın sosyal medya hesaplarına iletmesi ve marka ise bu şikayeti kısa sürede çözüyor olması olası bir felaketten, yani olumsuzluktan koruyabileceği gibi her iki tarafında kolaylıkla zaman tasarrufu sağlayarak çözüme ulaşmasında e, katkı sağlamaktadır. Sosyal medya pazarlaması e, aslında bunun bir e, kendi içinde bazı stratejileri de vardır. Özellikle e, markalar sosyal medya pazarlaması yaparken tüm potansiyellerini de kullanabilmektedirler. Birçok marka takipçi sayısını, postaların beğeni sayısını başarı olarak e, görürken ancak bir markanın güvenilirliği bundan e, daha önemlidir. Hani güvenilirlik eşittir imajı getirir. Tabii güvenmediğimiz zaman kötü imaj oluşmaktadır. Bu nedenle demek istiyorum. Bunların e, stratejilerden e, en önemlisi hedefinizi belirlemeniz gerekmektedir. İşte markanızın sosyal medya e, pazarlamada nerede olmak ve hangi duruşu sergilemek istediğini, hedef kitlenin kimler olacağı, ulaşmak istediğin hedef kitlenin demografik bilgileri gibi markanın tüm hedeflerini doğru belirlemesi gerekiyor ki sosyal medya buna e, uygun e, fırsatı sağlamaktadır. Diğer e, madde olarak sosyal medya kanallarını e, seçimi ile ilgili olarak hangi kanaldan? Sosyal medya platformlarının sayısı oldukça e, fazladır. Hani ben en e, yaygın olarak Instagram, Facebook gibi söyledim ama daha birçoğu vardır aslında. Bu markalar, e, işte bir markanın tüm platformlarda yer alması çok zordur. En önemli olarak işte en çok tercih edilen, size hitap eden e, alan neresi ise oradan e, sektöre girmeniz daha uygun olacaktır. Bu yüzden belirlenen hedefe göre ulaşması gereken sosyal medya platformları e, öncelikle seçilmesi daha uygun olur. E, daha sonrasında çeşitli içerik stratejileri oluşturmaktadır. Çünkü ürünümüzü bildiğimizle birlikte ürüne yönelik stratejiler belirleyeceğiz. Markanıza ait videolar, etkinlikler, oyunlar, yarışlar, kendi hikayenizi anlattığınız içerikler gibi stratejiler ile e, fark yaratmanız gerekli ki orada e, tüketiciyi e, size e, ilgi oluşturması gerekmek. E, bu nedenle e, bu stratejiler sizin diğer markalardan farklılaşmanızı ve daha fazla etkileşim e, almanızı e, sağlayacaktır. E, diğer konu olarak e, sosyal medya bütçenizi oluşturması. Çünkü e, her ne kadar maliyeti düşük olsa da bir bütçe e, bedeli oluşmaktadır burada. E, ister organik ister tanıtımlı paylaşımlar yapılmış olsun. E, marka bilinirliğini arttırmak, imajını geliştirmek, yeni müşterilere ulaşmak veya sadakat, yani sadık müşteriye sağlamak istiyorsanız bunun için bir bedel ödemek ve bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Az ya da çok e, yapacağınız hedefe göre de e, değişebilmektedir. Daha sonra gerçek hikayeler anlatmanız lazım. Çünkü tüketiciler e, markayı bilinirliğini, imajını oluştururken burada sizinle ilgili gerçek hikayeleri anlattığınızda o hikayelerle kendileri bütünleşmektedir. Markanızdan gerçek hikayeler anlattığınızda e, tüketiciyle sıcak bir temas sağladığınız, bir e, duygusal bir bağ da oluşturabilmektesiniz. Bu nedenle hikayeler e, etkilidir. Çalışmamızın e, yöntem bölümünde e, özellikle e, anket uyguladık ama bununla ilgili olarak e, kullanılan ilişkisel e, tarama modeli ve iki ya da daha çok e, sayıdaki değişken arasındaki birlikte değişim e, varsayım derecesini belirlemeye yönelik bir modelleme oluşturduk.
E, burada deneklerin var olan özelliklerine hiçbir e, değişikliği yapmadan veri toplanarak var olan durum hakkında deneklerin görüşleri alınmaya çalışılarak e, betimleme yöntemi geçmişe ya da halen var olan durum var olduğu şekliyle betimlemeyi amaçlayan araştırma yaklaşımı kullanıldı. Araştırmaya konu olan olay e, kendi şartları içinde ve olduğu gibi tanımlanmaya çalışılmış. Olayı etkileme ve değiştirme çabası da e, gösterilmemiştir. Önemli olan e, bilmek istenen e, yeni e, e, gözleyip belirlemektir burada. İnternet e, sosyal medya pazarlaması e, yöntemiyle marka imajı oluşturma üzerine etkisini belirleyen anket cevaplarını internet e, kullanıcılarının düşüncelerinden oluşan veriler kullanarak gerçekleştirdi ve istatistikler model olarak bir analiz e, yaparak sonuca ulaşmış bulunmaktayız. E, bu bilgiler sayesinde sosyal medya pazarlamasındaki gerekliliği konusunda veriye dayalı yol haritası ile e, yönlendirmede katkıda bulunmaktadır. E, ayrıca e, burada e, nicel araştırma yöntemlerinden anket uygulamıştır. E, Burada elde edilen veriler neticesinde sosyal medyadaki tüketicilerin e, marka imajına e, olan etkisinin saptanmasını gösteren e, hipotezlerimiz vardır. Hipotezlerimiz test edilmektedir. Araştırmada amacı model edilen e, doğrultusunda geliştirilen hipotezler kurgulanarak şöyle üç hipotez belirledik arkadaşlar. Buradan birincisi sosyal medya pazarlama stratejisinin marka imajını oluşturması olumlu etkisi vardır. Sosyal medya pazarlamada demokratik değişkenlerden cinsiyetin marka imajı oluşturmada yönelik farkı vardır şeklinde ve üçüncü e, hipotezimiz olarak da sosyal medya pazarlamada demokratik değişkenlerden gelir durumu düzeyinin marka imajının etkisini tüketicilerin yönünde fark vardır şeklinde üç hipotez belirledik. Bu hipotezlerimizi e, model olarak da göreceğimiz üzere sosyal medya pazarlaması marka imajına etkisi e, şeklinde bir e, model oluşturduk. E, olup olmadığını asıl e, araştırmaya çalışmaktayız. Burada e, araştırmanın e, evreninde ele aldığımızda özellikle e, üniversite öğrencileri üzerinde biraz yoğunlaşmaya çalıştık. İstanbul ilinde yer alan e, üniversite öğrencilerine e, ele aldığımız için burada kütlesel olarak e, ana kütle e, oluşturmakta e, özellikle bir milyon üzerinde e, bir kütlesel e, sayı ele aldığımızda burada e, üç yüz seksen dört yeterli olduğunu gördüğümüz için e, evren içinde bulunan ve çeşitli üniversitelerde dağılım yapılan evreni temsil etme yeteneğine sahip olan dört yüz yirmi adet sosyal medya aracılığıyla e, bu fenomen ve bunların e, işte tüketici imajındaki etkilerini de belirleyecek şekilde bir araştırma yöntemine e, gittik. İnceleme sonucunda analizlerde e, yirmi iki tanesinin olumsuz olduğunu ve üç yüz doksan sekiz adet e, kişinin e, yeterli olduğu üzerinde e, karar kılarak e, araştırmamızı bu verilerle ele aldık. Burada sosyal medya...
Hocam biraz toparlarsak şimdi e, başta yaşanan sıkıntı tamam.
Sona geldim hocam. He, burada e, ölçeklerde işte Kaiser-Meyer-Olkin testleri uyguladık. E, işte Bartlett testleri de test sonuçlarımızda ölçeklerimizin e, uygun olduğunu e, ve e, alfa değerlerinin e, işte sıfır nokta doksan üç e, şeklinde yüksek değerde güvenilir olduğu. Bulgu analizlerimizde özellikle e, hocam, e, işte ANOVA testi e, uyguladık. S P S S e, yirmi iki üzerinden e, ve e, Amos yirmi testlerini modelimize baktığımızda burada sosyal medyada kullandığımız ölçeklerimizde analizde e, on maddelik ve diğerinde on iki maddelik bir alfa değerleri de e, yüksek çıktığı için sonuçlar. Sonuç olarak hipotezlerimizde e, üç hipotezimizin de e, kabul edilmiş olduğu e, neticesine varmışız, e, varıldı. E, bu neticede de e, sonuç itibariyle hemen sonuca gel dediğiniz için hemen hızlıca sonuca geldim. Burada e, özellikle tüketiciler ve işletmeler adına e, markalarının e, imajını geliştirmek bağlamında sosyal medyanın kullanılması işletmenin ürünlerinden e, yaptıkları faaliyetlere kadar birçok süreci paylaşmaları sonucunda e, beğenilen kişileri ve takip edenleri, onların bilgilerini de kullanarak kendi imajlarını e, bir olay bütününde e, tüketiciye e, yaygınlaştırması e, önemli olduğunu, bu durum işletmelerin e, marka imajlarında potansiyel müşteri kazanma konusunda verimli olacağı düşünülerek referans olarak e, ele alacak bir çalışma olduğunu düşünmekteyim. E, yeni nesil tüketicilerin e, kazandırıp mevcut müşterileri de dijital ortamda e, bir alan sunmayı amaçlayan işletmeler sosyal medya sayesinde daha hızlı e, tüketiciye ulaşabilmektedirler. E, hiç gidemedikleri tüketiciye dahi e, ürünlerini e, tanıtabilme imkanı buluyorlar. Böylelikle marka imajlarını daha etkili analiz ederek ve değerlendirebilmektedirler bu sonuçta. Müşteriler yapacakları satın almalarda markaya değer e, verdikleri için imajına yönelik yorumlarını da dikkate almaktadırlar. Bu nedenle e, işte sosyal medya marka imajını oluşturmada markanın e, özellikle takipçi oluşturma konusunda e, harekete geçmeleri gerektiğini de önermekteyim. E, bu çalışmayı e, diğer alanlarda da uygulanabilirse e, gerçekten e, özellikle işletmeler son dönemdeki sanal olarak e, ticaretin yaygınlaşmasında tercih edilen bir alan olarak görülmektedir. Konu bu kadar hocam. E, teşekkür ediyorum. E, hızlı bir şekilde bizi dinlediğiniz için teşekkürler e, ediyorum. E, konuyla ilgili eğer bir sorunuz mevcut ise e, Detayları da anlatmaya hazırım o şekilde.